Şimdi dolar TL'de bir trend vardı, hatırlayacaksınız. O trende anlattığım noktanın başlangıç ifadesini şöyle görmek lazım. Şuradan bakacağız birazdan. Şuradaki başlangıç noktası burası. Bakın şu mavi trendin üzerinde yükseldik. Şimdi oranın altında kaldığımızı ve yataya sarabilme ihtimalini gösteriyor. Yani şuradaki durumla birebir benzeme durumu. Yani yükselecektir ama biraz daha şöyle yükselecektir olarak görmek gerekir. Sonuçta artık yükseliş hamlesinin sertliğinden çok yatayla gitmesini ifade edeceğiz. Ama bir başka görüntüde olması gereken fiyat aralığı. Aslında 37,5'larda olması gerekirdi. Merkez Bankası'nın baskılanmasıyla TL'nin olması gereken fiyat 37,70 olmadı. Öyle ifade edelim. Burada TL'nin değerlenmeye başladığını söyleyebiliriz. Bir diğer grafikte de haftalık grafik. Bakın haftalık grafiği hatırlayacaksınız. Şurada 4 hafta kaldı, 3 hafta kaldı diye saydığımız süreç şurayı da hatırlayacaksınız. Ama o noktadan itibaren yükseldi. Bizim saydığımız yer şurasıydı. Şimdi aynı nokta burada kaldı, görüyorsunuz. 1-2 haftalık süreç yatay gidebilme potansiyeli olsa da burada duramaz. Şöyle görmek lazım. Olması gereken yer 38,5'lar. Sert bir hareketle bir 38,5 ihtimali var. Dikkatli olmakta fayda var diye özetleyelim. Bu nokta ihtimal dahilinde çünkü Merkez Bankası şu trendin tam ortasında gitmesine dolar TL'nin izin verdi uzunca süre. Yani olması gereken fiyatlar 37,5-38 TL'ler. Bir diğer görüntü Euro TL kısmı. Euro TL'de buluta girdiği nokta şurayı diye hatırlayacaksınız. Buradan itibaren çıkacağı noktayı hesaplamıştık. O da şurası. Yaklaşık 18 gün kaldı. 18 gün sonra ilk harekette Euro kendisini şuradaki 38'lere atacaktır gördüğünüz noktaya. Sonrasında da 38 üzerinde kalıcılık da bizi 41'lere götürecektir. İşte 18 gün sonra hareketin başlama ihtimalini yaratacak nokta burası olacak.